Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere My Talking Tom Angela'nın içinde kamera mı var mı diye göstereceğiz. Aslında bunu çok göremezsiniz. Ben internetten bakacağım. My Talking Tom Angela yazalım. Angela buraya yazıyoruz. Görseller diyoruz. Şimdi burada görsellerin içinde iyice bir bakalım. Burada gözükmüyor. Talking Tom Eyes, gözler demek. Şurayı görebiliyor musunuz? Gördüğünüz gibi tam şurada işte kamera var. Tam şurada kamera var. Burada kamera var işte, bu sizi gözetliyor. Aslında tam bilmiyorum. Gözetliyor mu yoksa başka birisi mi tam bilmiyorum. İşte böyle oluyor. Sizi gözetliyor falan. Aslında içinde kamera var. İşte bunlar sizi gözetliyor. İşte size bu oyuna daha da şey yapıyor. Daha da oynamanızı isteyen bir kamera falan var. Sizi iyice bir oynatıyor işte gördüğünüz gibi My Talking Tom Angela'nın içinde ve tüm My Talking Tom'ların içinde göz bebeklerinde şey var. İşte kamera var. Siz eğer sizin telefonunuzda falan kayıtlıysa lütfen siz silin. Lütfen siz o oyunu silin. Sizi daha çok alıştıracak oyunu bırakmayacaksınız. O yüzden bu oyunu Talking Tom konuşan kedi erkeğini ve kızını da Angela'sını da normalinde silin siz. Sizin iyiliğin için düşünüyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın.